İstemiyorlar nitelikli insan. Nicelik önemli değil. Nitelik önemli. Her şeyi boşaltmak istiyorlar. Bütün mesleklerin içini boşaltmak istiyorlar. Her şeyi. Gazeteciliği boşaltmak istiyorlar. Avukatlığı boşaltmak istiyorlar. Her şeyin içini boşaltmak istiyorlar. Bunu görmek lazım. Onun üzerine bu avukatların üzerine gidiyorlar. FETÖ'de gitti. Ben biliyorum. Aynı hapishanede kaldık Ebru'yla. FETÖ'de gitti. FETÖ'de. da. gitti onların üzerine. Bugün siz gidiyorsunuz. Ne istiyorsunuz bu avukatlarda? İşlerini yaptıkları için mi hedefler? Doğruları savundukları için mi? Neyin talimatı? Talimat alan sizsiniz. Ben biliyorum ben FETÖ'cü hakime dedim sen ne sanıyorsun ya? Senin evinde yapıştırıyorlar bir kağıdı. Kim talih olacak? Kim içeri alınacak? Sen sin tabilat talimat alan. Sensin. Herkes senin gibi değil. Özgür irade diye bir şey vardır. O yüzden ben size bir şey söyleyeceğim. Bu avukatlara bir şey olursa bir daha avukat bulamazsınız doğru dürüst. Bunlar canla baştan uğraşan avukatlar. Bunlar başka avukatlar. Bunu her yerde savundum ben. Bunlar da başka bir etik vardır. Bunlar da bir devrimci ahlak vardır. Buna hukuksuzluğun üzerine giderler. Mış gibi yapmazlar. Bu dönemde herkesin mış gibi yaptığı bu pislik dönemde ona her zaman her vakit yapmışlardır işlerini. En iyi şekilde ben bunu kefiliyim. Ben bunu gördüm. Ve büyük bir kayıp. Herkes için. Bugün susanlar utansınlar. Adalet ve hukuk herkese lazım olacak bir gün. Bulamayacaksınız. Bir tweet için içeri atıyorlar sizi. Bulamayacaksınız. Sizi savunacak doğru dürüst insan. Hep vitrin oynayanlarla kalacaksınız. Kalacaksınız vitrinle oynayanlarla. Bu insanlar sahip çıkmak bir insanlık görevidir. Siz siz olun birazcık kafanızı o kumdan gömün. Yani gömdünüz, o kuma gömdünüz ya o kafanızı, çıkartın onu. Bu kolay olmayacak. Bugün bana, yarın sana. Bunu epeyce gördük. Bizi yargılayanlar, bizi yargıladılar. Ondan sonra sanık sandalyesine oturdular. Biz onlara söyledik ya. Adalet size de lazım olacak. Lazım olacak çünkü